Şimdi efendim gözlerin çevrildiği on birinci yargı paketi diyeceğiz. Yargı paketine son şekli artık veriliyor. Bu hafta meclise sunulması bekleniyor paketin. Bu arada pakette on sekiz yaşın altındaki çocukları kullanarak sokakları terörize edenlere karşı ek önlemler alınacak ve yeni düzenlemeye göre çocukları kullanan suç örgütleri var biliyorsunuz. İşte onların yöneticilerine verilecek ceza bir katına kadar artırılabilecek. Bu arada pakette ayrıca dijital dolandırıcılığa karşı da hesap dondurma ve hat sınırlaması olacak. Aynı zamanda bir özellik daha var ki yine en önemli özelliklerden bir tanesi efendim, I B A N'ını kullandırana da hapis var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının ardından gözler on birinci Yargı paketine çevrildi. Pakette son aşamaya gelindi. Suça sürüklenen çocuklar, trafikte işlenen suçlar, toplu törenlerde havaya ateş edenlerle ilgili cezaların arttırılmasının yanı sıra siber suçlara yeni yaptırımların da yer alacağı paketin önümüzdeki hafta meclise sunulması bekleniyor.
on birinci Yargı paketi ceza adaleti sistemi ile ilgili. Ceza adaleti sistemi ile ilgili önemli hususlar var.
En merak edilen başlıklardan biri son dönemde artan çocuk suçlularla ilgili. on dört yaşındaki Ahmet Minguzzi'nin, yirmi iki yaşındaki Hakan Çakır'ın, on beş yaşındaki Fatih Acacı'nın çocuklar tarafından öldürülmesinin ardından suça sürüklenen çocuklarla ilgili ceza artışları gündemde.
Özellikle vatandaşlarımızın yargıya güveni daha da e, sağlayacak olan ve çocuk yargılamaları ile ilgili tartışmaları ortadan kaldıracak olan önemli düzenlemeler içeriyor.
Yeni düzenlemeyle yaş arttıkça indirim oranı azalacak. Ağır suçlarda reşit olmayanların cezai sorumlulukları değişecek. Çocukları kullanan suç örgütü yöneticilerine verilecek ceza yarıdan bir katına kadar arttırılabilecek. Çocukların örgütler tarafından taşıyıcı, gözcü, haberci veya benzeri rollerle suça dahil edilmesi ağırlaştırıcı neden olarak tanımlanmış olacak. yirmi sekiz maddeden oluşan düzenlemede telefon dolandırıcılığı, I B A N'ını başkasına kullandıranlar, çok sayıda sim kartı alarak dolandırıcılık faaliyetinde bulunanlara yönelik yeni suç tanımları ve cezalar öngörülüyor. Başkasına ait banka, kredi kartı bilgileri, ödeme araçları ya da kripto varlık hesaplarını başkalarına veren kişiye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilecek. Yeni yargı paketiyle ayrıca çok sayıda sim kartı alarak cep telefonu aracılığıyla dolandırıcılık yapanların önüne geçilmesi hedefleniyor. Pakete göre işletmeciler artık elektronik kimlik doğrulama kabiliyeti bulunmayan belgelerle abonelik kaydı yapamayacak. Bir gerçek veya tüzel kişi adına açılabilecek hat sayısına B T K sınır getirecek. İşletmeciler bu sınırın üstünde abonelik kaydı yapamayacak. Bir gerçek veya tüzel kişi adına açılabilecek hat sayısı üç ile sınırlandırılacak.